Herkese merhaba. Emel Gültepe ben. Emelce Yolculuk Sohbetlerinde yeni bir yayında daha birlikteyiz. Ve daha önceki yayınlarımızda olduğu gibi bu yayında da konu yine sizden gelen talepler doğrultusunda şekillendi. Aslında böyle olması çok daha keyifli oluyor kendi açımdan söylemem gerekirse. Çünkü sizlerden gelen sorular, talepler yanıtlandıkça benim daha daha çok içime siniyor. En azından kafalarda soru işareti olan konulara bu şekilde değinme şansını yakalıyorum. O zaman, o zaman bu yayında evrenin biraz daha derinlerine inmeye ne dersiniz diye sorsam? Evet, bugüne kadar belki de pek çok yerde duyduğunuz, yaşadığımız bu evrenin temel prensiplerinden olan spiritüel yasalardan birini, çekim yasasını konuşacağız. Ve bununla ilgili de gelen soru şuydu: Gerçekten var mı çekim yasası diye bir şey? Hani biraz açar mısınız bu konuyu diye. Tabii ki, zevkle. Ve soruya direkt cevabım şu tabii ki, evet var. Ve bu yasa biz kabul etsek de etmesek de işliyor ve hayatımızı şekillendiriyor. Emin olun bu yasayı anlamaya başladığınızda hayatın akışını farklı bir gözle görmeye başlayacaksınız. Gerçekten anlamayı seçtiğinizde aslında. Ee, kendi adıma ben de bu şekilde gerçekleşti. O yüzden bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. O zaman hazırsanız evrenin bu harika rehberliğine hep birlikte bir yolculuk yapalım. Şimdi hepimizin diline pelesenk olmuş bir cümle vardır, bilirsiniz. Ne düşünürsen o olur diye. Ya da bir şeyi kırk kere söylersen olur diye aslında bizim atalarımızın sözünü de bu anlamda düşünebiliriz. Şimdi işte bu çekim yasasının özü. Yani bu yasa bize diyor ki düşüncelerimiz, duygularımız ve inançlarımız aslında görünmez bir enerji dalgası yayıyor ve bu enerji hayatımıza benzer enerjileri çekiyor. Şimdi her gün aklımızdan binlerce düşünce geçiyor. Hatta, e, bilimsel olarak kanıtlandığı üzere günde kırk ila altmış bin düşünce kafamızdan geçtiği söyleniyor. Bu normalde sekiz saat uyuyan bir insan için geçerli bu arada. Çok çok daha az uyuyorsanız bu sayı daha da çok üst seviyelere ulaşıyor. Ve şimdi o kafamızdan geçen o düşünceler de tıpkı bir radyo alıcısı gibi inancımıza uygun frekanstaki kişileri, olayları ve deneyimleri direkt hayatımıza çekiyor. Odağımız hangi frekansta ise çektiğimiz deneyimler de o oluyor. Şimdi etrafınıza, hayatınızdaki insanlara, sahip olduklarınıza ve ilişkilerinize bir bakın lütfen.
Kabul etmesi belki biraz zor, biliyorum. Ama hayatınızdaki her şeyi evrendeki en güçlü mıknatıslar olarak siz çektiniz. Evet, bu konunun üstadlarından olan Diana Cooper'dan bir yardım alalım. Onun bazı sözleri üzerine durmak istiyorum. Kendisi der ki, yaydığınız titreşimler bazen bilinçli, bazen de bilinçsiz enerjiniz tarafından yaratılır. Bu söz konusu titreşimlerin bazısı itici, bazısı çekici, bazıları da etkisizdir. Bunun altında yatan spiritüel yasa da benzer titreşimlerin birbirini çektiğidir. Şimdi bizimkine benzer titreşimler yayan insanları ve durumları hayatımıza çekiyoruz. Evren bu konuda karşımıza aynalar çıkararak kendi içimize yönelmemizi sağlıyor. Etrafınıza bakıp çevrenizdeki insanları inceleyin lütfen. Hayatınızın sahnesinde rol almalarının mutlak surette belirli bir sebebi vardır. Belirli türdeki insanları ya da olayları hayatımıza çektiğimizi şiddetle reddedersek eğer, yüksek benliğimiz karanlık yönümüzde yüzleşmemiz konusunda da o kadar ısrarcı olur. Bizi de reddettiğimiz olumsuz bir niteliğimiz ile yüzleştirir. Yaşadığınız ilişkide güçlü bağlar kurmaya hazır olduğunuzu hissetmenize rağmen hayat arkadaşınız benzer bir durum sergilemiyorsa kendi içinizdeki bağlanma korkusunu gözden geçirmeniz gerekebilir. Bağlanmak istediğinizden tam olarak emin olsaydınız eğer, bu kişi kesinlikle hayatınızda olmazdı. Her zaman keyifli görünen fakat etrafı karamsar, bunalımlı kişilerle çevrili olan bir insan da kendi içindeki mutsuzluğa ayna tutması için o kişileri etrafına çekmiştir. Evet, böyle. Bilinçaltımıza işlemiş inançlarımız, durumları ve insanları hayatımıza çekiyor. Eğer değerli olduğunuza inanmıyorsanız, sizi olumsuz bir şekilde tehdit ederek bu inancı size yansıtan kişileri hayatınıza çekersiniz. Ya da başkalarına hizmet etmeniz gerektiğine ve ancak bu şekilde sevileceğinize inanıyorsanız, bakımını üstleneceğiniz ve buna ihtiyaç duyan insanları kendinize çekersiniz. Kimsenin sizi anlamayacağına inanıyorsanız, sizi anlamayan insanları hayatınıza çekersiniz. Ve hep de şöyle söylersiniz: Kimse beni anlamıyor. Aynı türde insanları hayatlarına çekmeye devam edenler, aynı mesajı evrene yollamaya devam eden kişilerdir.
Eğer sürekli kendinizi eleştiriyorsanız kendinize küçük saldırılarda bulunuyorsunuz demektir. Evet, bir şeylerin umduğunuz gibi gitmediği durumlarda bastırılmış hislerinizi lütfen gözden geçirin ve onları değiştirin. İşte sonra istediğiniz şeyi kendinize çekin. İçinizdeki hisler dış dünyadaki karşılıklarının size doğru çekilmesine yol açar. Dış dünyadaki olaylar istediğiniz gibi gitmiyorsa içinizdeki hislere yönelip onları değiştirmek zorundasınız. Mesela örneğin sadık bir hayat arkadaşıyla olmak istiyorsanız kendinizi ne kadar sadakatle sevdiğinizi bir gözden geçirin. Kendinizi sürekli aşağılıyor ve sürekli olarak iyi olmadığınızı düşünüyorsanız size aynı şekilde davranıp düşürecek kişileri hayatınıza çekersiniz. Güzel niteliklerinize odaklanırsanız da sizi takdir edecek kişileri hayatınıza çekersiniz. Şunu hep hatırlayın lütfen. Siz bir mıknatıssınız. Kendinize benzer kişileri çekersiniz. Dışarıda öyle görünse de görünmese de ve siz bunu kabul etseniz de etmeseniz de. Evrenin aynası çok nettir, çok dürüsttür ve çok gerçekçidir. O yüzden siz farkında olun ya da olmayın, en derin sırlarınız karşınıza çıkar. İçeride nasılsa dışarıda da öyledir. Başka birinin herhangi bir özelliği sizi ne kadar rahatsız ediyorsa, ruhunuz bir yansımaya dikkat çekmek için o kadar çaba gösteriyordur. Ne kadar çabuk uyanırsak o kadar çabuk gerçeğimizi görürüz ve dönüşümümüz de o kadar çabuk başlar. Biriyle ilgili kötü bir şeyler düşündüğümüzde o düşünceler bizim zihnimizden kaynaklandığı için yine bizim hayatımızda yansımalarımızı görürüz. Kime ne yapıyorsak, ne söylüyorsak kendimize yapıp kendimize söylüyoruz aslında. Arkadaşlarının zenginliğini kıskanan, lanetleyen, zihni olumsuz düşüncelerle dolduran kişi, kendi çok istediği refah ve zenginlik dolu hayatı da kendi elleriyle uzağa itmiş olacaktır. Ya da sağlıklı olan bedenle ruhunu neşeyle yansıtan kişiye aynı şekilde olumsuz bir şekilde yaklaşan insanlar için de bu hayatı kendilerinden kendi elleriyle uzaklaştırdıklarını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü aslında istediği şeyi lanetliyor kişi. Peki size bir soru sorsam, lanetlediğinizi hissettiğiniz ya da duyduğunuz bir yere gider misiniz?
İşte o yüzden istenmeyen şey, bu para olsun, sağlık olsun, işte lanetlendiğini hisseden şey her neyse, işte o oraya kesinlikle gitmeyecektir. Güne ne kadar olumlamayla başlarsanız başlayın. Gün içinde yokluktan bahsedip sürekli şikayet halinde olursanız yokluğu çekersiniz. Sürekli hastalıktan bahsederseniz sağlığa kavuşma ihtimalinizi yok edersiniz. Nelerden şikayet ettiğinize bir bakın. Her şikayet evrensel yasalarda bir emir gibi algılanır ve bize onu fazlasıyla verir. Hayatın size haksızlık yaptığına inanıyorsanız çok daha fazla haksızlığa uğrarsınız. Başkalarını her suçladığınızda da benzer suçlamalar kesinlikle ve kesinlikle sizin hayatınıza çekilir. Evet dostlar, bugün bu çekim yasasının detaylarından bahsetmek, e, bence çok güzel oldu. Burada bir kendimize dönüp bakacağız. Benim konuşmalarımda, her bir söylediğimde kendinize hangi payları çıkardınız? Lütfen bunu detaylıca düşünmenizi rica ediyorum. Bir sonraki yayında ne yapmamız gerektiğini konuşacağız. Şimdi biraz farkındalığa geçelim. Daha doğrusu biz hayatımızda hangi döngüleri yaşıyoruz? Neleri tekrar ediyoruz sürekli? Bir onlara bakalım. Yani neleri çekiyoruz? Ve işte dediğim gibi bu yayından sonra ve bir sonraki yayında da bunu nasıl dönüştürebileceğimizi, buna nasıl çözebileceğimizin üzerinde biraz duralım. Evet, bu yayınımızın da sonuna geldik. Tekrar teşekkür ediyorum benimle birlikte olduğunuz için. Bir sonraki yayında tekrar sağlıkla kavuşmaya niyet ediyorum. Lütfen kendinize iyi davranmaya devam edin. Ve her zaman olduğu gibi tekrarlıyorum. Sevgi her boşluğu doldursun. Görüşmek üzere.